Van'ın üç bin iki yüz dört metre yüksekliğindeki Erek Dağı'nda Türkiye'nin en zehirli yılanlarından Radde engerek yılanı yeniden kameralara yansıdı. Doğa fotoğrafçısı Ferzende Coşar, bu nadir türü bölgede ikinci kez görüntülediğini belirtti.
İlk baktığım zaman, ilk gördüğüm zaman gerçekten şaşırdım. Çünkü çok nadiren bulunan bir türdür.
Coşar, yılanın Van, Ağrı ve Hakkari'de görüldüğünü ancak insanların genellikle fark etmediğini söyledi. Bu yılan çok zehirli, dağa çıkanlar mutlaka tedbirli olmalı dedi.
Çıkarken tedbirsiz çıkmayın, mutlaka dikkatli çıkın. Bu ikinci denk gelişimdir. Tek istirhamım hayvanları öldürmeyin, zarar vermeyin.
Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nden Profesör Doktor Lokman Aslan, yılanların ekosistem için önemli olduğunu vurgulayarak zehirlerini savunmadan çok avlanmak için kullanırlar. Üzerine basmazsak bize zarar vermezler dedi.
Yılanlar ekosistemin vazgeçilmez ögeleridir. Yılanların olmadığı bir dünya düşünülemez. Bu fareler bu sefer başka tür bize zarar verecek e, canlılar e, daha çok çoğalmaya başlar. Ekolojik dengenin bozulmaması için çok fazla müdahale etmemeliyiz.